Gerçekten kiralar bu kadar çok yüksek olmamalı. İnsanlar bu şekilde mağdur oluyor.
Evet, hem kiracılar hem de ev sahipleri zor durumda kalıyor.
Annişko, babişko, belki de ev sahipleri kira zamını daha duyarlı bir şekilde yapabilir. Hatta hiç zam yapmayabilir.
Öyle de olmaz kızım. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela kira artışlarının gelirlerimize göre yükseltilmesini talep edebiliriz.
Doğru, taleplerimizi ileterek daha adil bir düzen sağlayabiliriz.
Bakalım ev sahibi ne diyecek? Evet, ben de merak ettim. Acaba ne diyecek?
Ya hayatım, belki de ev sahibine kirayı bankada tutuyorum faiz getirsin diyerek kaçabiliriz.
Ya canım, ne kadar kurnaz bir fikir olsa da kirayı ödememiz gerekiyor. Yoksa başımız belaya girecek.
Peki ya kaçsak?
Neyse ki dürüst bir aile olarak bu tür yollara başvurmayız biz.
Doğru doğru, sen de haklısın.
Allah aşkına biz ne zaman mutluluğu bulacağız ya?
Ben ne zaman mutluluğun anahtarını bulsam şerefsizin biri gelip kilidi değiştiriyor.
Hı, al benden de o kadar.
Bu ne ya? Göz açıp kapayıncaya kadar kira geldi gene. Üstüne üstlük sanki her ay artıyor gibi.
Evet, gerçekten de yüksek kiralarla başa çıkmak zor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Babişko, bence ev sahibine şaka yaparak kiranın yarısını ödeyebiliriz. Evet babişko, ev sahibine şaka yaparız, kiranın yarısını da öderiz.
Siz ne komik çocuklarsınız aşk kokuşkolarım. Şaka bir yana da kirayı ödeyememek endişe verici.
Kesinlikle haklısın. Bir an önce çözüm bulmalıyız.
Mesela evimizi ikiye bölüp yarısını başkalarına kiraya versek olmaz mı anne? Ben ne yapalım ya? Yeni arkadaşlarımız olur en azından.
Olur mu hiç öyle canım? Evi ikiye bölüp nasıl kiraya veririz? Zaten biz kiracıyız.
Çocuk haklı işte, ne diyeceksin ki?
Ben çocuk değilim anne. 3'e geçtim. Annem sana demedi bence, bana dedi. Çünkü ben daha çocuğum. Anneciğim babacığım, bir fikrim var benim.
Neymiş kızım, anlat bakalım.
Yüksek kiralarla başa çıkmak için daha fazla tasarruf yapabiliriz. Evet, mesela ben daha az çikolata yerim.
Evet haklısınız. Tasarruf yapmak çok iyi bir fikir ama kirayı karşılamak için yetersiz kalır bence.
Tamam o zaman, daha fazla çalışarak ek gelir sağlayabiliriz.
Ben de size yardım edebilirim. Örneğin haftalık harçlıklarımı biriktirebilirim. Ben de harçlıklarımı veririm.
Baksana ne kadar akıllı çocuklara sahibiz.
Evet canım, çok akıllı çocuklara sahibiz maşallah.
Kime çekmişim acaba? Ben babamı çekmişim kesin.
Atalarımız ne demiş?
Armut dibine düşer demiş.
Aha, zil çaldı galiba.
Evde bekler annesi, Her gün palmiyada gezer.
Merhaba Mehmetciğim, nasılsın, iyi misin?
Merhaba Yener abi, biz iyiyiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bu sene kira artışını makul ayarladım.
Gerçekten mi? Bize böyle bir şey olmasını istiyorduk.
Allah razı olsun Yener abi. Senin gibi ev sahiplerinin yeri cennettir.
Aslında ben her ev sahibinin yapması gereken şeyi yapıyorum.
Evet abi, ama herkes senin gibi düşünmüyor.
Hatta tam tersini düşünüyor ve yapıyor.
Bu dünyanın öbür dünyası da var.
Var var olmasına da hiç kimse bunu düşünmüyor ki. Herkes bu dünyayı düşünüyor.
Eşim haklı. Bu dünyada da öbür dünyada da her şey Allah'ındır.
Aynen öyle. Bugün bu ev benim, yarın başkasının, diğer bir gün başka birinin olacak.
Haklısın Yener abi. Kim ölünce öbür dünyaya ne götürebilmiş ki mal mülk olarak?
Bu dünyada ne oldum değil, ne olacağım demeli.
Aynen öyle. Bunun örneğini defalarca gördük. Bugün zengin olan yarın fakir olabiliyor. Bugün ev sahibi olan yarın kiracı olabiliyor. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır.
Var mı Türkmen oğlu? Kuzuluya doğru. Hele hele Türkmen oğlu. Çubuğa da.